Hepinize merhaba arkadaşlar.
Round one.
Bugün PlayStation'da ücretsiz, daha doğrusu PlayStation Plus'ta bu ay ücretsiz olan oyunu göstereceğim size.
Ready, go!
Virtua Fighter. Ama deviriyorum adamı şu anda. Bildiğin deviriyorum ya.
Knockout!
Aa, güzelmiş. Aldım. İlk round bende. Geçelim ikinci rounda.
Round two. Ready, go!
Wow, neler yapıyorum öyle ya. Oo.
Knockout!
iki sıfır yaptım arkadaşı. Geçmiş olsun diyelim.
Round three.
Güzel ama eğlenceli arkadaşlar, söyleyeyim.
Ready, go!
Oo, wow. Ne yapıyorsun arkadaşım sen? Ne yapıyorsun ya sen bana şu anda? Abba, görüşürüz. Babysi. Her kuşun eti yenmiyordu.
Knockout!
Ya, üç sıfır. Oynuyor muyum ne bu oyunu? Aa, ben bir oyun prosu oldum. Hayret.
I've got the advantage. You've got nothing.
Nasıl aldım ama güç bende artık diyorum. Hmm. Ee, kimi seçeyim ben? Ay şu yaşlı adamı merak ettim ya. Bakayım nasıl bir oynuyormuş. Bence bu amcam güzel oynuyor.
The big time player is here.
Round one.
Ağlatacağım seni dostum.
Ready, go! Excellent!
<laughs> Kolay mı oldu ne?
Round two.
Vallahi güzel oldu. Kolay oldu.
Ready, go!
Ben bu oyunu oynuyorum bence ya.
Knockout!
iki sıfır. Ama güzel oynuyormuş bu amcam. Win aldık tabii yani.
Gebertirim seni diyor. Wow. Sıradaki gelsin. <clears throat> Bunu da alırsak muk. Oo.
Are you ready for this?
Round one.
Oho.
Ready, go!
Ama burada cüsse farkı var ya. Çüş. Ama cüsse fark etmez yani. Alırız. Her türlü alırız ya. Her türlü.
Round two.
Round iki hadi.
Ready, go! Excellent!
Ee, bana bir tane vuramadı ya. Vuracaksın mı artık? Vur artık yani. <laughs> Ya gördün mü? Amcam neler yaptı. Cici. Sıradaki kim? Ama güzel oyun ha arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Round one.
Aa, karşı ka- beraber aynı karakter.
Ready, go! Knockout!
Hareket ettirtmedim yani bildiğin.
Round two. Ready, go!
Tamam hadi gelsin biraz üstüme bakayım ya. Gel üstüme gel tamam. Oo, o kadar da değil yani. O kadar uzun boylu değil. İzin verdiysek yani. O kadar da değil. Gel. Gel gel gel. Al. Al sana. Gel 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 gel. Bak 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 bak. Kardeşim her kuşun eti yenmez.
Knockout!
Aa, lütfen. Avans verdik. Neredeyse öldürecekti beni. Avans verdim ben sana arkadaşım.
お主油断したじゃろう。
İkiz kardeşimsin diye kıyak geçeyim dedim. Ama olmadı tabii. Arkadaşlar nasıl, beğendiniz mi? Yorumlarda lütfen belirtin. Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Bu e, oyunun devamı gelsin mi?
四千年の重み。
Gelmesin mi? Bunu like'larınızla belirtebilirsiniz.
知るがよい。Round one.
Yorumlarınızla da.
Ready, go!
Bakayım bu nasıl vuruyor? Oo, bu amcam güçlü, tamam. Dur, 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 dur. Dur kardeşim, dur kardeşim. Yavaş kardeşim, yavaş. Ama yani avans veriyorum. Hep beni böyle zavallı mı görüyorsunuz siz beni acaba?
Ring out!
Acıyorum size. Ringden düşersin öyle. Ha hayt. Güle güle. Atarım seni aşağıya öyle suya.
Round two.
Round two aldım tabii.
Ready, go!
Sen kimsin? Sen kimsin bana şekil şukul yapıyorsun ya?
Bak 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 bak. Ya ben fırsat verdim vurman için. Ben, ben fırsat veriyorum sana. Yoksa vuramazsın. Söylüyorum bak. Ben bu amcayı beğendim. Herhalde. Bak şovumu da yaptım. Vallahi muk. Söyleyeyim. Güzelmiş. Gelsin. Öbür arkadaş gelsin lütfen. Hadi bakalım. Gelin bakalım. Buyurun bakalım.
Round one.
Gel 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 gel. Gel. Bak bana bak kardeşim.
Ring out.
Ringden attım seni öyle. Görüşürüz babysi. Sen önce ringde durmayı bir, bir öğren.
Round two. Ready,
Gel gel. Aa, bunlar gerçekten beni... Bak. Aa, demek öyle ha?
Knockout.
Görüşürüz. Püf yaptın gittin yani.
お主油断したじゃろう。
Ben bu adamı beğendim. Güzel oynuyor. Ay kıyamam, çok güzel kız. Şimdi bana nasıl vuracağım ben bunu? Nasıl vuracağım şimdi ben bunu? Ama ya üzgünüm babysi. Muhtemelen sende canavar çıkacak içinden. O yüzden
加 減しはらんといておくれやす。
ama yani.
Round one. Ready,
Bu, da, bu var ya şey. Oo çok hızlı baş. Oo hızlı başladı. Bayağı hızlı başladı. Oo buna öleceğim mi ne? Ay ölemem. Ölemem. Lütfen. Ölemem.
Knockout.
Puh, öldüm ya. Bak ama ben dedim ya. Ama ben dedim. Bu kız beni öldürecek diye.
Ready, go!
Ya!
Aa, hayır, hayır, son vuruşu.
Knockout!
Ee! Vuh, ucuz yırttım. Bir bir. Vallahi ucuz yırttım ha.
Round three.
Round üç.
Ready, go!
Ölme Müjgan. Lütfen, lütfen. Oo. Aa, dur. Ya!
Knockout!
Ya öldüm ama. Neyse, bu kız güzel, bu kız güzel oynuyor. <laughs>
持病の
Çok pis öldüm ya. Ya yaşlıyım ama ondan olsa gerek. Çok yaşlıyım.
どれ、行くかの。
Arkadaşlar, yorumlarınızı, like'larınızı lütfen esirgemeyin. Sizce bu oyun nasıl?
覚 悟はできてますの？
Tebrik ediyorum.
Round one. Ready, go!
Tekrar bunu geçmen lazım diyor bana. Dur bakayım.
Knockout!
Neyse, bu turda birinciyi aldık. Şimdi ikinciyi de alırsak herhalde bu seriyi tamamlamış oluyoruz.
Round two. Ready, go!
Hayır ya.
Knockout!
Ah. Ya ya ya. Tamam.
Round three. Ready, go!
Ama çok hızlı başlıyorsun ya dostum benim ya. Öleceğim yine.
Knockout!
Aa, kemiklerimi kırdı. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum dediğim gibi. Bu oyunu daha keşfedeceğim. İlk defa yeni yükledim ve ilk kez oynuyorum. E, online nasıl oynanıyor, arkadaş nasıl ekleniyor onları da keşfedeceğim. Hatta bilenleriniz varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.
Game over!
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen like atmayı unutmayın. Bay bay.